Teşekkürler.
Cemo, oğlum hadi be. Bahçede basket maçı yapacağız biraz. Gelmiyor musun sen?
Ya yağmur yağıyor, ne işimiz var bahçede?
Oho, yağmur çoktan durdu. Okula yeni öğrenci geldiğinden beri sen hiç etrafına bakmıyorsun galiba.
Matematik sınavı var. Ona çalışıyorum Ali. Gelmeyeceğim.
İlk defa matematik sınavına çalıştığını görüyorum ve sana hayret ediyorum.
Ali.
Tamam, mesajı aldım. Görüşürüz. Hadi hoşça kal.
Ben bu sınıfa geldiğimden beri sen arkadaşlarına pek zaman ayıramıyorsun galiba. Bana biraz bozuluyorlarmış gibi geldi.
Yok canım, nereden çıkardın? Ali benimle uğraşmayı seviyor. Ondan öyle yapıyor.
Rahatsız olan sadece Ali değil ama.
Niye? Başka kim var ki? Nereden çıkardın? Yok canım. Hem niye rahatsız olsun ki?
Sonra görüşürüz hocam.
Birbirinizi hala seviyorsanız benimle yakınlaşma Cem. Yani Tuğçe'yi kıskandırmak için falan benimle ilgilenme.
Onunla o tür arkadaşlığımız bitti. Ne alakası var?
Tuğçe benden hoşlanmıyor. Ne zaman arkamı dönsem bütün ders boyunca gizli gizli sana bakıyor.
O beni terk etti. Niye bana baksın ki? Sana onun eski kız arkadaşım olduğunu söyledim ya. Sen yanlış anlıyorsun.
Neyse. Ben senin kız arkadaşınmışım, sen de benim erkek arkadaşımmışsın gibi konuşmaya başladık. Saçma oluyor.
Biz birbirimizden hoşlanıyoruz. Yani sana kız arkadaşım olur musun demedim ama bir haftadır bazı derslerde elini tutuyorum. Sen bana bir şey demiyorsun. Kız arkadaşım olarak elini tutabilir miyim?
Tuğçe, neredeydin? E, Kızlar tuvaletine kadar her yere baktım yoktun.
Kantindeydim.
E, abimle Dünya da oradaydı.
Gördüm.
Tuğçe, sen abimi hala seviyorsun değil mi?
Bugün eve gidince abimle konuşacağım.
Ya konuşma.
Küçük düşmek istemiyorsun tamam ama birinin ateş bacayı sarmadan abimle konuşması gerekiyor.
Ya lütfen Ceren. Cem böyle çok mutlu görünüyor.
Orasını bilemeyiz ama yani dünya okula gelene kadar abim Tuğçe Tuğçe diye ağlıyordu. Yani ya benim abim şıp sevdinin teki ya da seni hemen unutacak kadar güçlü bir karakter. Ama birincisi daha büyük bir ihtimal. Merak etme. Seninle konuştuğumuzu çaktırmadan abimin ağzını arayacağım.
Sağ ol. Ya bu ses ne?
Bilmem. Sesler yukarıdan geliyor. Gel gidip bir bakalım. Tamam.
Hazır mısın Toprak? Hazırım.
Ya yapmayın arkadaşlar. Öğretmen gelecek şimdi.
Geldim bile.
Ya öğretmenim.
Kızdığımı düşünme lütfen. Sizin yaşınızdayken ben de oynardım bunlarla.
Ondan değil de utanıyorum.
Utanmana hiç gerek yok. İkinize de iyi şanslar.
Çileğe bu aralar hiç beklenmedik durumlarda utangaçlık gelmeye başladı.
E genç kız oluyoruz da ondan. Bazı çocukça şeyler yapmak biz kızları bazen utangaç yapıyor. Başka ne yaparken utandı? Heh, daha bu yaşta arkadaşımı öptün mü?
Hani genç kız olmuştunuz?
Kaan.
Yanağından canım, arkadaş gibi.
İyi bari ama önümüzdeki on sene daha fazla ileri gitme.
On değil, yedi.
Kaan.
Hadi başlayalım artık Toprak.
Ben hazırım. Asıl sen hazır mısın? Bak sen kazanamazsan ben istediğimde ciddiyim. Ben kazanacağımdan eminim.
Kaan, Buket, kronometre tutun.
Bir, iki, üç.
Bence birimiz artık gidip baksak iyi olur.
Yavrucuğum bakmamız bir şey değiştirmez.
Allah Allah, nasıl bu kadar emin olabiliyorsun Perihan? Ya Dudu yukarıda o kağıdı yok ettiyse?
Hayatım, edecek olan bizim yanımızda da imha ederdi, etmez.
Ama etmedi. Çünkü annem de senin eski haline dönmeni istiyor baba.
İstiyor istiyor ama o kağıdı da yemiyor.
Ya. Esasında ben de annemden şüpheleniyorum. Şimdi biliyorsun annem cingöz. Yukarı çıkıp o kağıdı çikolatalı, karamelli falan yapmaya kalkarsa sihrin bütün özelliği kaybolur. Ondan sonra babam böyle kalıverir. Ay korkunç.
Yapmaz çocuklar, anneniz akıllı kadın. Eğer bunu yaparsa başına neler geleceğini biliyor, merak etmeyin.
Bence de. Eminim annem şu anda odasında o kağıdı yemek için telkin çalışmaları yapıyordur.
Ben bu kağıdı yerim. Ay yiyemezsin. Ama yemek zorundayım. Niye yemek zorundasın canım? Ne münasebet? Ama kocama sarılıp mutlu bahtiyar yaşamak istiyorsam bu kağıdı yemek zorundayım. elli senedir onun köpek olarak etrafında dolaşmasına izin verdin. Ha, kısa tüylü ve bodur bir köpek. Ne ne lazım bu saatten sonra koca gibi koca? Ben ölümsüz bir periyim. Aynı zamanda da ölümsüz bir kadınım. Taci de sevdiğim erkek. Ama maalesef o hem ölümlü hem ihtiyar. Onu kucaklayabilmem için belki de çok az zamanım var. Zamanımız kısıtlı. Onun için bencillik etmemeliyim. Onun da insan gibi yaşamaya hakkı var. Üstelik ben onu elli senedir kötü bir sihirle sihirledim. Ama hak etti namussuz. Önüne gelen kadına kıza beğene beğene bakmasaydı. Seni aldatmasaydı. Ama o da bana dört yüz elli yaşında bir çocuk sahibi olma şansı verdi. Ve onu ikimizin de kucaklayabilmesi için bunu yemem şart. Yoksa oğlumuz laftan anlayacak yaşa gelene kadar babasını evde dolaşan köpek sanacak. Onunla oyunlar oynayacak. Ve her yaramaz çocuğun hayvanlara yaptığı tatlı zulümleri yapıp ondan oyun isteyecek. Hem de kimden? Yetmiş küsür yaşındaki bir adamdan. O yüzden bunu yemeliyim. Ve bunu yapacağım.
Yapamayacağım.
Dört dakika. Bir, iki, üç, dört. Devam edebilir miyim öğretmenim? Derse birazcık geç girebilir miyim?
Tamam tamam. Yarış bitene kadar bekleyelim.
Böyle olup çevirmeyi bir gecede nasıl öğrendin? En az senin kadar zekiyim. Bilim koptu. Dayan Çilek, neredeyse beş dakika oldu.
Dayansın da toprağa bir şey olduğu yok.
Eyvah düştü.
Ay.
Kaybettim.
Ama harikaydın Çilek.
Kaybettim diyorum, kes şunu artık. Kızma kuzenim, tamam. Seninle yarışmak çok güzel.
Tebrik ederim.
Neyine iddiaya girmiştiniz?
Akşama verirsin, şimdi herkesin içinde olmaz. Toprak, biraz yalnız kalmak istiyorum.
Niye bu kadar bozuldu ki? Alt tarafı bir oyun.
Boş ver, üzülmesin. Söyle diğer teneffüs yanına geleceğiz.
Hadi bakalım çocuklar. Hepiniz sınıfınıza.
Of. Bir sürü işim var benim. Deli olacağım.
Oğlum sen git işlerini hallet, biz seni durumdan haberdar ederiz.
Yo, yani ablamı ve eniştemi bu durumda bırakıp gidemem. Aa, en iyisi bu- buradaki sihirli aynadan Periliçe ile konuşmak. Değil mi? Tabii. Sihirli günler Periliçem.
Sihirli günler iklim perisi.
E, yardım perilerinin işi bitti mi?
Evet. Üşüyen bir tek çocuk bile kalmadı. Ayakkabısı ıslanan da yok. Ayrıca bütün çocukların birer şemsiyesi de var.
Oh, bugünün en iyi haberi. Öyleyse yağmuru başlatabilirim.
Hiç vakit kaybetme. Toprak susamış bekliyordur.
Pekala. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Aa, bir dakika bir dakika kapatma. Ee, yanında Perihan, Eda ve Betüş Peri'yi mi görüyorum? Sizler Dudu'nun şatosunda mısınız?
Evet Periliçem, hepimiz buradayız.
Anlaşılan Dudu Peri henüz sihirli kağıdı yemedi.
Yemek için odasında kendisiyle mücadele veriyor Periliçem.
Taceddin Bey seviyorsa yiyecektir. Bana gelişmeleri haber verin, oldu mu?
Veririz Periliçem. Sihirli günler.
Size de.
Geliyor, geliyor.
Taci, çok özür dilerim. Ama yapamadım. Denedim ama yapamadım. Yiyemedim.
Olsun Duducuğum, bu bile bir adım. Hadi canım, ne olur bir daha dene, hadi. Lütfen.
Lütfen, lütfen Dudu, benim için hayatım, bizim için.
Ama yapamıyorum, yiyemiyorum. Çok kötü hissediyorum. Ay sinirlerim çok bozuk.
Abla bizde de sinir bırakmadın. Hayatında bir dakika için sevmediğin bir şey yiyeceğini düşün. Ye, yut ve sonra unut.
Hah, kolaysa sen yap. Sonsuza kadar kıllı ve salyalı bir kağıt yediğimi düşünerek midem bulanacak. Ay bu kadarı bile yetti. Şu anda bile çok kötüyüm.
Öyle mi Dudu Hanım? O zaman aç kapıyı. Çıkıp gidiyorum. Ömür boyu köpek olarak kalmaya razı olamam ben. Eda, Betüş, benim için peri bir avukatla konuşun, boşanma davası açacağım. Oğlumun velayetini bana vermelerini istiyorum.
Ah, ama babacığım takdir edersin ki sen şu anda bir çocuğa bakabilecek pozisyonda değilsin.
Ne olmuş, oğluma pekala bir peri dadı tutabilirim. Anneniz herhalde o kadar da insafsız olmaz. Hadi ben gidiyorum.
Ee, tamam dur. Gitme Taci.
Yiyecek misin, yemeyecek misin?
Hamile hamile üzme beni. Yiyeceğim. Ah! Ah!
Anne, anne.
Ah!
Ah! Bu da ne böyle?
Bilmiyorum yani. Hiçbir fikrim yok, hiçbir fikrim yok. Yani sihirde hata olması mümkün değil. En iyisi gidip Periliçe'ye soralım.
Ba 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 babam bebek oldu. Nasıl oldu?
Nasıl oldu?
<laughs> Vur kocacığım vur. Başını dağlara taşlara vur. Ama birazcık yavaş vur. Zira içeride çocuk uyuyor.
Ya sen ne insafsız bir kadınsın ya. Ne insafsız bir kadınsın. Yapmadığım bir şey için beni yeterince cezalandırmadın mı? Ben elektronik postalarımı almak istiyorum. Arşivime girmek istiyorum. Yani kısaca bilgisayarımı açmak istiyorum. Ne olur şu şifreyi ver bana artık.
Ha? Bıktım senin perilerinden, şifrelerinden, minlerinden ha. Ne biçim illetler bunlar? Kendi perilerin bir, bu iki. Yeter artık Avni, yeter. Komşularımız röntgen dersin. Onlar periler, onun için bakıyorum dersin.
Ben böyle bir şey yaptım. Ama onlar sahiden peri.
Pekala. Röntgenci değilsen şizofrensin demektir Avni. Zira olmayan şeyleri uydurup görüyorsun. Bu daha vahim.
Ya onlar sahiden peri diyorum sana.
Peki. Onlar sahiden peri ise sen de bir dahisin Avni. Bir gün onların bana peri olduğunu ispat edebilirsen o gün Taksim Meydanı'na çıkıp eğer komşum gerçekten bir peri ise kocam bir dahi diye bağıracağım.
Aman ne anlamsız bir söz.
Aa evet, e, biraz anlamsız oldu değil mi? <laughs> Ben de hayret hiç anlamsız cümleler kurmam ama bunun e, yükleyle özlemin yerine ö, öznenin...
Dur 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 bakayım, dur bakayım.
Avni, Avni dur. Kale alma sen beni, ben saçmalıyorum kocacığım.
Dur bakayım.
Beynini sulandırma öyle şeylerle. Bakayım gözlerini ovayım.
Komşum gerçekten bir peri ise kocam bir dahi. Allah! Allah! Açıldı da açıldı da açıldı da açıldı, açıldı, açıldı.
Ay, ay buldu vallahi.
Aa, saçıldı. Ha! Aman aman aman. Ben gerçekten bir dahiyim. Gelsin.
Betüş, acaba gidip Muhafız Peri'ye bir daha mı söylesem?
Yok yok Perihan teyzeciğim. Periliçemizin muhakkak önemli bir işi vardır. Bence bekleyelim, gelir.
Geciktiğim için özür dilerim. Peril'in aile büyükleriyle çay saatindeydik.
Asıl biz sizi aile toplantınızın ortasında rahatsız ettiğimiz için özür dileriz Periliçem.
Bu defa içinden çıkılmaz bir şey oldu galiba.
Ee, maalesef öyle bir durum var. Ee, şöyle ki babam yeni doğmuş bir bebeğe dönüştü.
Nasıl oldu bu?
Periliçem, Dudu o kağıdı yedi. Ortaya bir bebek çıktı. Yani biz Taceddin'in eski Taceddin olmasını beklerken Taceddin bebek oldu.
Bir dakika, bir dakika. Sen bunu bilmiyor muydun?
Neyi?
O sihrin başından beri yapabileceği buydu. Bir peri tarafından sihirle köpeğe dönüştürülmüş bir fani, bu sihir geri alındığında hayatına sıfırdan başlar. Yani köpek olarak geçirdiği yıllar da dahil olmak üzere bütün hayatını yeniden yaşamaya hak kazanır.
Ben... Ben bu, bu detayı nasıl atladım ben? Ben bunu ne Dudu'ya ne de Taceddin'e söyledim. Periler aşkına.
Dur dur, sakin ol. Sakin ol Perihan teyzeciğim, bir dakika. Peki ama bunun mantığı nedir Periliçem?
Taceddin Bey ne zaman köpek oldu?
elli yıl önce falan köpek oldu.
elli yıldır köpek olarak yaşayan birinin bu sosyal hayata hemen adapte olması mümkün değil. Bu onda bazı ruhsal sorunlar yaratabilir.
Yani?
Yani elli sene sosyal hayatı durmuş biri en son eski radyoları dinlerken C D'lere, M P üçlere, cep telefonuna, internet teknolojisine geçmiş bir dünyaya uyum sağlayamayabilir. Bu yüzden böyle vakaların hayata uyum sağlayabilmeleri için değişimlerini doğduğu gün itibariyle yapıyoruz.
Yani ben bu durumda ölümlerden ölüm beğeneyim. Bittim. Ben bittim, bittim ben, bittim ben, bittim, bittim, bittim ben.
Teyzeciğim sakin olun ne olursunuz. Ay şimdi.
Bittim. Aç kızım aç, annendir belki.
Tamam, müsaadenizle. Efendim?
Ay komşu. Öldüm öleceğim. Avni şifreyi buldu. Kendi ağzımla ağzımdan kaçırdım. Ay bir ara kendimden geçmişim. Ayıldığımda bir de ne göreyim dersin. Benimki benim yanımda olacağına oturmuş bilgisayarın başına yeniden upuzun bir şifre yazmış. Asla açamıyorum.
Çok üzüldüm Suzancığım ama şu anda sana ne yazık ki yardım edemeyeceğim. Pek müsait değilim de canım.
Ay affedersin canım. E, o zaman e, şöyle yapalım. Müsait olunca sen beni ara, tamam mı? Sana çok ihtiyacım var.
A- Asıl sen affedersin canım. Müsait olunca hemen seni arayacağım.
Tamam canım, hadi ben tutmayayım seni. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Suzan, Suzan, yaz şifreyi veriyorum. Kan yapan dalak, benim karım salak.
Tamam Perihan, bu kadar abartma, bir şeyler yaparız.
Efendim?
Merhabalar, Ferhat ben kafeden. Ee, rahatsız etmiyorum inşallah.
E, etmiyorsun Ferhat'cığım. Yani aslında ediyorsun. Çünkü şu anda pek müsait değilim canım.
O zaman hemen iki şey var, onları söyleyip ben kapatayım. Ee, bu aralar Suzan Hanım'la hiç konuştunuz mu? Çünkü sinirleri çok bozuktu. Bence birinin yardımına ihtiyacı var.
Evet, konuştuk, haberim var ama ben şu anda Suzan Hanım'a yardım edebilecek bir durumda değilim.
O zaman ben de hemen ikinci soruma geçeyim ve telefonu kapatayım. Ee, siz ne zaman geleceksiniz?
Ee, tam olarak bilemiyorum Ferhat'cığım. Benim de ailevi bir sorunum var da. Bak canım, siz en iyisi kafeyi kapatıp çıkın, tamam mı?
Öyle mi? O zaman birimiz sizin yanınıza gelsin, diğerimiz gitsin Suzan Hanım'ın yanına.
Yok yok, hayır, hayır. Sizin yardım edebileceğiniz bir durum değil bu. Ee, siz Leyla ile beraber Suzan Hanım'a gidin. Ben de müsait olunca hemen yanınıza gelirim. Sizi ararım. Yani bir şekilde haberleşiriz. Aa, yalnız bu durumdan hiç kimseyi haberdar etmezseniz... ...hani kimse boşu boşuna telaşlanmasın, olur mu?
Yok yok, hiç merak etmeyin. Biz kimseye bir şey söylemeyiz. Konu her neyse tekrar geçmiş olsun. Hoşça kalın.
Ee, teşekkürler. Hoşça kal Ferhat.
Ailevi sorunları varmış.
Betüş Hanım'ın mı?
Evet. Gördün mü bak, geldim hepsi üst üste geliyor.
Ne olmuş?
Pek bir şey söylemedi ama kafeyi kapatın, siz Suzan Hanım'a gidin dedi. Hadi çıkalım.
E, müşteriler?
O.
Ay kusura bakmayın, Suzan'la ilgili bir durum vardı da onun için bu kadar telefonla konuştum.
Önemli değil Betüş'cüğüm. Hadi istersen Dudu'nun şatosuna gidelim.
Hadi gidelim Perihan teyze.
Ben, ben gelmeyeyim. Şatoma geçip sonsuza kadar inzivaya çekileyim. Ay, iyi bir şey yapıyorum sanırken perilik ve görev hayatım boyunca yapabileceğim en kötü şeyi yaptım.
Belki kendilerine geldiklerinde durumu kabullenirler.
Dudu mu? Taceddin mi? Hiç sanmıyorum.
Aa Perihan teyzem benim.
Çilek gel buraya, bana söz verdin. Bu yapacağımızın yanlış olup olmadığını
Aa, Çilek'le toprağın sesini mi duyuyorum ben?
Evet, ben de duydum.
Ben de duydum. Üstelik adımı andıkları için kulaklarım çınladı.
Merhaba Perihan teyze. Annemle Periliçe de burada. Oley!
Aa, siz niye okuldan çıkınca servise binip eve gitmediniz bakayım? Ne işiniz var burada?
Annem bir gün beni okuldan almadı.
Ee, evet, gelemedi. Çünkü anneannenle ilgili bir takım beklenmedik olaylar oldu. Annen şimdi şatoda onunla beraber. Ama sen bir perisin ve tek başına sihirle eve gidebilirsin değil mi hayatım?
Bu yüzden gelmedik ki. Topraktan iddiaya girdik. O kazandı. E sonucunda da ten rengimi istiyor anne.
Ah, bir bu eksikti.
Bu ne şimdi? Mümkün mü değil mi? Onu söyleyin.
Bana bakın yaramaz periler. Bugün Perihan teyzenizi üzmeyin. Ya bir dert daha kaldıracak durumda değilim, haberiniz olsun.
Bizi beklemiyordun ama biz geldik.
Ali dayı birazdan gelir. Merak etme, güzel görünüyorsun.
İkiniz de kapıdan içeri girer girmez bana sataştığınıza göre kavga ettiniz demektir.
Sen psikolog musun Firuze abla?
Değilim canım ama ikinizi de artık çok iyi tanıyorum.
Bu var ya Firuze abla, o dünya denen kızla çıkmaya başladı.
Aa!
Biz birbirimizden hoşlanıyoruz.
Aa!
Ya daha geçenlerde Tuğçe Tuğçe diye ağlıyordun Süpsevde.
O beni bıraktı. Ben de arkama bakmadan yoluma devam ettim.
Hıh, dizi diyaloglarıyla konuşma.
Ya ne yapayım? Durumu özetleyecek daha kısa bir cümle kuramadım. Ya Tuğçe benden ayrıldı. Ondan sonra bir erkek arkadaşı oldu, ondan da ayrıldı. Kimmiş şıp sevdi? Ya şimdi benim karşıma hoşlandığım güzel bir kız çıktı diye beni sevdiğini anladıysa bu Tuğçe'nin sorunu.
Ya abi öyle bir şey yok.
Sen durup dururken Tuğçe'nin tarafını tutmazsın. Bu aralar onunla ne kadar sıkı fıkı olduğunu fark etmedim sanma. Benim dünyadan uzaklaşmam için yanına yandaş arama. Tuğçe'ye de boşuna ümit verme. O hikaye bitti. Kitaplığımın en güzel yerine koydum. Ama bitti. Artık abini kıskanmaktan vazgeç. Bundan sonra izin verirsen beni anlayan, benimle aynı şeyleri yapmaktan hoşlanan yeni kız arkadaşımla mutlu olmak istiyorum.
Abi, eğer bir gün Tuğçe'yi sevdiğini anlarsan sakın bana gelip ağlama, sakın.
Ya Firuze abla, haksız mıyım?
Ay olamaz. Olamaz. Taci bebek olamaz. Ah, Betüş nerede? Ay, Perihan nerede? Ah, bunların haline böyle. Ah, Eda.
Ay ne oldu bize ya?
Bayıldık galiba.
Babacığım, ah babacığım.
Ya ya eniştemin haline bak, inanılır gibi değil.
E, babam bir bebek. Peki Betüşler nerede?
Hay, bilmiyorum. Hay deli olacağım. Sihirli aynaya bakıp öğrenelim. Periliçe'ye neler olup bittiğini sormaya gitmişlerdir.
Ah, ben de size bakacaktım. Nerede yanlış yapmışız? Nasıl düzeltebiliriz?
Bir yanlışlık yok Dudu Peri. Olması gereken oldu. Sadece sen o sihirli kağıdı yerken arkadaşımız Perihan Peri sana önemli bir detayı anlatmayı unutmuş.
Neyi?